Aşağıda ifadeler doğru ise tik işareti, yanlış ise çarpı işareti koyunuz şeklinde sorulmuş. İlk olarak arkadaşlar 1. Sıcaklık fizik biliminin alt dallarındandır. Arkadaşlar fiziğin alt dallarından sıcaklık diye bir bilim dalı yok. Termodinamik var. Termodinamik. Onun için bu ifademiz yanlış. Fiziğin alt dalları 8 tane. Bunlar mekanik, optik, elektromanyetizma, termodinamik, atom fiziği, nükleer fizik, yine katı hal fiziği, ardından da yüksek enerji plazma fiziğiydi. 2. Ses oluşumunu fizik biliminde mekanik alt dalı inceler. Arkadaşlar ses bir enerji. Enerji de tabi dalga şeklinde yayılıyor. Ortamı titreştirirken yayılıyor. Ortam titrerken kuvvetin etkisi altında olan cisimlerin hareket durumlarından bahsetmiş oluyoruz. Yani mekanik alt dalı inceler, doğru. 3. Fizik biliminde ışık olaylarını optik alt dalı inceler. Işık ve ışıkla alakalı tüm durumları inceleyen fiziğin alt dalını optik diyorduk zaten, doğru. 4. Fizik biliminde hafızalı metaller atom fiziğinin inceleme alanına girerler. Yani SSD bellekler, hard diskler, bunlar arkadaşlar katı hal fiziği içerisine girmiş oluyor. Atom fiziği içerisine girmez bunlar. Yanlış. 5. Arkeolojik bir kalıntının kökeniyle ilgili araştırmalar nükleer fiziğin inceleme alanındadır. Evet arkadaşlar, karbon testi dediğimiz testle yaş tayinleri yapılıyor. Burada tabi haliyle nükleer fizik, çekirdek fiziği kullanılmış oluyor. Çünkü atom çekirdeğin kararsız olduğu durumlarda çekirdek ışıma yapıyor ve bu ışımalar neticesinde de biz onun yarılanma ömründen yararlanıp yaş tayinini yapmış oluyoruz. Doğru. 6. Bilim insanları araştırma sonuçlarını kendi çalışmaları için kullanmalı, başka bilim insanlarıyla paylaşmamalı. Şimdi olmaz, bilim insanına bu arkadaşlar biliyorsunuz yakışmaz, yani bu yanlış. 7. İbnül Heysem fizik bilimi için çalışmalar yapmış bilim insanlarından biridir. Hatta sadece fizik değil, matematik ve astronomi ile ilgili de çalışmaları mevcut. Doğru. Newton fizik biliminde mekanik alt alanı ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Zaten Newton'un hareket yasaları olarak da ifade ediliyor. Ondan dolayı bu yargımız da doğru. 9. Albert Einstein fizik bilimi ile ilgili çalışmalar yapmamıştır. Allah Allah. Fizik bilimi ile ilgili çalışmalar yapan bilim insanı dendiğinde ilk akla gelenlerden bir tanesi Einstein'dır. Onun için bu yanlış. 10. Bilim insanları meraklı olmalı. Evet, bilim insanları arkadaşlar meraklı olmalı, yaratıcı olmalı. Doğru. Aşağıdaki görsellerin altına fizik biliminin çalışma yaptığı alt alanı yazınız şeklinde sorulmuş. İlk olarak arkadaşlar hortum oluşumu. Kuvvetin etkisi altında olan cisimlerin denge ve hareket durumlarıyla mekanik alt dalı ilgileniyordu. O zaman buraya mekanik diyeceğiz. Isıtma soğutma sistemleri termodinamik olmuş olacak. Termodinamik. Yine aynada arkadaşlar gördüğünüz gibi görüntü yansıma neticesinde gerçekleşiyor ve ışık olaylarıyla alakalı bir durum olduğu için optik alt dalı ilgilenmiş oluyor.
Yine güneş pili dediğimizde fotovoltaik pil olarak da ifade ediliyor bu. Burada arkadaşlar katı hal fiziği kullanılmış oluyor. Yoğun haldeki maddelerin esneklik, optik, elektrik, manyetik gibi özelliklerini inceliyor. Burada tabii güneş pillerinde yarı iletken malzemelerden yapılmış diyotlar var arkadaşlar ve elektroniğin temelini oluşturuyor bu diyotlar ve güneş pilleri katı hal fiziği ile alakalı. Demek ki katı hal fiziği olacak. Yine yapay zeka. Yapay zeka atom fiziği ile ilişkilendiriliyordu arkadaşlar. Çünkü atomun yapısıyla alakalı tabii çok aşırı bilgi var. Bu bilgilerini yapay zeka ile simüle edilmesi, canlandırılması, veri analizleri, otomasyon gibi durumları atom fiziği inceliyordu. O halde buna atom fiziği diyeceğiz. Yine 3D yazıcılara baktığımızda burada da maddelerin birbirleri olan hani yapışma, parçaların birbirlerine eklenmesi söz konusu. Bu da yine atom fiziği ile alakalı bir durum olacak. Atom fiziği şeklinde cevabımız olmalı. Sorumuz yukarıdaki bilim insanlarından hangileri fizik bilimiyle ilgili çalışmalar yapmıştır şeklinde sorulmuş. Bilim insanlarına baktığımızda arkadaşlar ilk önce Cahit Arf'tan başlayalım. Cahit Arf normalde matematiksel bir bilim insanı arkadaşlar. Matematik bilim insanı. Hatta 10 liranın üzerinde bakın resmi var Cahit Arf'ın ve bakın matematiksel formüller var. Yani bu fizikçi değil de bir matematikçi. Albert Einstein'a baktığımızda fizik deyince akla gelen ilk insanlardan bir tanesi Albert Einstein'dır. Yine Stephen Hawking de günümüz döneminde yaşamış ve belirli bir hastalığı olan, genelde arkadaşlar astronomiyle ve fizikle ilgi alanı olan bir bilim insanı. Onun için de arkadaşlar bu da fizik bilimi insanları arasında yer almış, bilimsel çalışmalara katılmış. Onun için de cevap 2 ve 3, yani D seçeneği burada doğru olmalı diyeceğiz. Bilim insanları evrende gerçekleşen olaylarla ilgili açıklama yapmak için çalışma yapan insanlardır. Buna göre bilim insanları özelliklerinden hangilerine sahip olmalıdır şeklinde sorulmuş. 1. Meraklı olmak. Evet, her şey merakla başlar arkadaşlar. Onun için bilim insanları meraklı olmalı. 2. Şüpheci olmalı. Yine bilim insanları arkadaşlar şüpheci olmalı. Eleştiriye de açık olmalı. Bunların hepsi bilim insanının gerektirdiği vasıflardandır. Onun için hepsi doğru, cevap E seçeneği olmalı. Hubble Uzay Teleskobu 1990 yılında Discovery tarafından dünya etrafındaki yörüngeye taşınmış uzay teleskobudur. Fizik biliminin alt dalları ve teleskop için yaptığı bazı çalışmalar aşağıda verilmiştir. Buna göre fizik biliminin alt dallarından hangilerinin yaptığı çalışmalar doğrudur şeklinde sorulmuş. İlk olarak arkadaşlar 1. Katı hal fiziği uzay teleskobunun enerji ihtiyacını karşılamak için kullanılan güneş panellerinin tasarlanması. Arkadaşlar haliyle güneş panelleri fotovoltaik pil olarak da ifade ediliyor. Ve bunlar yoğun haldeki maddelerin esneklik, optik, elektrik, manyetik gibi özelliğini kullanıyor. Ne oluyor burada peki? Burada arkadaşlar yarı iletken malzemeler kullanılıyor. Yani elektronik temelini oluşturan yine katı hal fiziği içerisinde yer alan güneş panelleri tasarlanmış oluyor. O halde birinci yargımız doğru. 2. Mekanik uzay teleskobunun gezegenlerin çekim kuvvetinden yararlanarak yörüngesinin belirlenmesi. Haliyle arkadaşlar bu teleskoplar belli yörüngelerde dünyanın çekim alan etkisiyle dolanıyorlar, hareket ediyorlar. Kuvvetin etkisi altında olan cisimlerin denge ve hareket durumlarını mekanik inceliyordu. O halde 2 de doğru. 3. Optiğe baktığımızda uzay teleskobunda kullanılacak mercek sisteminin oluşturulması. Bakın uzaydan alınan görüntülere dikkat edin, çok kaliteli net görüntüler elde edilmiş oluyor. Yani orada optik bilgisini çok fazla kullanmış oluyorlar. Demek ki oradaki mercek sisteminin oluşturulmasında optik alt alandan yararlanmış olacak. Cevap hepsi, yani E seçeneği doğrudur. Fizik bilimin çalışmalarının geniş olması alt dalların oluşmasına neden olmuştur. Aşağıdaki tabloda fizik biliminin alt dalları olanlar tik, olmayanlar çarpı işaretiyle belirlenmiştir. Buna göre tablodaki işaretlemelerden kaç tanesi doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar fiziğin 8 tane alt dalı var. Bunlar mekanik, optik, elektromanyetizma, termodinamik, atom fiziği, nükleer fizik, katı hal fiziği ve yüksek enerji plazma fiziği olmak üzere. Peki hareket diye bir alt dalı var mı arkadaşlar? Yok. Mekanik diye var. Burada alt dalı vardır, yani hareket alt dalıdır diye yazıldığı için burada hata yapılmış. Optik, evet optik var arkadaşlar. Doğru işaretlenmiş. Atom fiziği, atom fiziği de burada yine fiziğin alt dallarından bir tanesi ama değildir diye işaretlenmiş. Maalesef burada hata yapılmış. Elektrik, elektromanyetizma şeklinde var arkadaşlar. Fiziğin alt dalı değil, elektromanyetizmadır alt dalı. Burada evet doğru işaretlenmiş yani. Yine termodinamiğe baktığımızda fiziğin alt dalı olarak işaretlenmiş. Evet, termodinamik alt dalıdır. Kaç tanesi doğrudur şeklinde sorulduğu için 3 tanesi işaretleme doğru bir şekilde gerçekleştirilmiş. Atom fiziği atomun yapısını, atomik boyutta gerçekleşen olayları inceler. Buna göre malzemelerinden hangileri atom fiziğinin çalışma alanlarındandır şeklinde sorulmuş. 1. 3D yazıcılar. Evet, 3D yazıcılar arkadaşlar atom fiziği içerisinde yer alır. Nasıl peki? Bakın 3D yazıcılarda normalde ne yapıyoruz? Maddeye madde eklemeye çalışıyoruz ve bu maddeler birbirlerine eklenirken o atom yapısıyla alakalı birbirlerine yapışması, tutması, bunlar atomun yapısıyla alakalı durumlar olmuş oluyor ve bu 3D yazıcılar atom fiziği içerisinde yer almış olacak.
Yine grafen nano ekranlar ve süper iletkenlere baktığımızda bunlar katal fiziği içerisinde yer alıyor. Yoğun haldeki maddelerin esneklik, optik, elektrik, manyetik gibi durumlarını inceleyen fiziğin alt dalı katal fiziğiydi. O halde bu nano ekranlar ve süper iletken malzemeler bunlar yoğun haldeki maddelerin özellikleriyle alakalı durumlar olduğu için bunlar katal fiziği içerisinde yer alacak. Ondan dolayı da cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur. Elektromanyetizma, elektrik ve manyetizma ile ilgili konularla ilgilenir. Buna göre yukarıdakilerden hangisi fizik biliminin alt dallarından elektromanyetizmanın çalışma alanlarındandır şeklinde sorulmuş. Şimdi elektromanyetizma deyince arkadaşlar elektrik yükleri aklımıza gelecek. Niye? Çünkü elektrik yüklerinin durgun olduğu durumlarda çevresinde elektrik alan oluşturuyor. Hareket ettiğinde elektrik akımı oluşuyor. Akım geçen tellerde çevrelerinde manyetik alan oluşturuyorlar. Yani yüklerin ivmeli hareketleriyle elektromanyetik dalgalar elde edilmiş oluyor. O zaman arkadaşlar birinci örneğimize baktığımızda navigasyon. Navigasyonlar GPS sistemi dediğimiz Global Positioning System anlamına gelen radyo dalgalarının kısa dalga boylu yani yüksek frekanslı olan kısımları kullanılıyor. Ve burada yüksek frekanslı elektromanyetik dalgalardan radyo dalgasını kullandığımız için bu da arkadaşlar bir elektromanyetizma çalışma alanıdır. Aurora arkadaşlar mükemmel bir kutup ışıması diye adlandırdığımız bu olay güneşte sürekli patlamalar gerçekleşiyor. Fisyon ve füzyon reaksiyonlarıyla. Haliyle burada alfa, beta, gama ışımaları dediğimiz ışımalar oluşuyor. Bu ışımaların bazıları parçacık, bazıları enerji ışıması. Alfa, beta, gama ışımalarından alfa ve beta parçacık ışıması, helyum artı 2 ve elektron pozitron dediğimiz parçacıklar bunlar. İşte bunlar etrafa yayılırken dünyaya gelen kısmı dünyanın manyetik alanından dolayı içerisinde demir oksit bileşiğimiz var ve çevresinde manyetik alan oluşturuyor dünyanın. Ve bu manyetik alanda manyetik kuvvete maruz kalıp yüklü parçacıklar kuzey ve güney kutuplarına doğru yöneliyorlar. Bu yönelmeler neticesinde iyonosfer tabakasına geliyor, azot gazlarına çarpıyor ve onları uyarıyor. Uyarılan atomda ışıma yaptığı için etrafa elektromanyetik dalga yaymış oluyor. Yani bizim gördüğümüz, gözümüzün görebildiği kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor diye ifade ettiğimiz işte bu ışımalardan aurora kutup ışıması bir elektromanyetik dalga olmuş oluyor. Yani elektromanyetizmanın içerisinde yer almış oluyor. Şimdi gelelim MR cihazlarına. MR cihazları manyetik rezonans anlamına gelmiş oluyor. Burada arkadaşlar radyo dalgaları kullanılıyor. Tabii süper iletken malzeme kullanılarak güçlü mıknatıslık özelliği sergileyen elektromanyetik dalgalar kullanılıyor burada. Ve haliyle de arkadaşlar burada metal nesneler varsa üzerinizden çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. Yüzüktür, işte saattir, gözlüktür. Hatta kalp bile olanlar buraya girmesi sakıncalı oluyor. Ve burada elektromanyetik dalga kullanıldığı için elektromanyetizmanın içerisinde yer alır. Yani hepsi arkadaşlar elektromanyetizmanın çalışma alanı içerisinde olduğu için cevap E seçeneği olmalı.
Günlük hayatta karşılaştığımız bazı olaylar aşağıdaki gibidir. Buna göre 1 ve 2 olayları fizik biliminin hangi alt dalıyla ilgilidir şeklinde sorulmuş. 1. Pistte hızlanan uçağın havalanması. Pistte uçak nasıl havalanıyor arkadaşlar? Hızlanıyor değil mi başlangıçta? Ve oradaki motorlar arkadaşlar havayı itiyor ve bu sayede oradan bir destek alıp havalanıyor. Kuvvetin etkisi altında olan cisimlerin denge ve hareket durumlarıyla hangi alt dalı uğraşıyordu? Mekanik. Mekanik. O zaman birincisi mekanik olmalı. 2. Yağmurlu havalarda yıldırım düşmesi. Yıldırım dediğimiz olay nasıl gerçekleşiyor? Aşırı miktarda fazla bulut dediğimiz yapılarda madde miktarı, molekül sayısı çok çok fazla olduğu için bunlar birbirlerine sürtüyor. Sürtünmeyle elektriklenme gerçekleşiyor ve aşırı miktarda bu elektrik yükleriyle bulutlarla yer arasında gerçekleşen bu elektrik akımına biz yıldırım diyoruz. Bulutların içerisinde gerçekleşiyorsa da şimşek diyoruz. Burada yıldırım demek ki neyle oluşuyor? Yüklerin hareket etmesiyle elde edilmiş bir durum. Yani statik bir yükümüz var başlangıçta, o yerle bulut arasında bir geçiş sağlıyor. İşte bu elektromanyetizma alt alanı ile ilgili. Bundan dolayı da cevap A seçeneği olmalı. Fizik biliminin alt dalları ve bu alt dallarla ilgili yapılan çalışma alanı aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre bu eşleştirmelerden hangileri yanlıştır şeklinde sorulmuş. 1. Optik. Optik arkadaşlar ışığı ve ışıkla ilgili tüm durumları inceliyor. Çalışmalarına baktığımızda gözlük camı var mı? Var. Neden? Ben mesela miyopum, uzağı göremiyorum. Yani göz merceğim bozulmuş. Bu bozulumdan dolayı kırdığı ışınları sarı lekeye, retina bölgesine düşürememiş. Öne çekmiş, yani ön tarafta bir yere düşürüyor. Kalın kenar mercek kullanarak bunu retina bölgesine, sarı lekenin olduğu bölgeye düşürmeye çalışıyoruz. Yani demek ki gözlükte arkadaşlar ışığın kırılması olayı gerçekleştiği için burada optik alt alanı kullanılmış oluyor. Mekanik. Mekanik kuvvetin etkisi altında olan cisimlerin denge ve hareket durumlarıyla uğraşıyordu ve basit makinelerde ne var arkadaşlar? Kuvvetin etkisi altında olduğunda denge ve hareket durumları söz konusu. Yani burada da mekanik alt dalı kullanılmış. Atom fiziği. Atom fiziği atomun genel yapısını, atomların birbirleriyle etkileşimlerini, sonra uyarılmalarını gibi, molekül bağ oluşturmaları gibi bunlar arkadaşlar inceliyor. Peki güneş pili dediğimiz şey neydi? Fotovoltaik pil olarak da ifade ediliyor. İçerisinde germanyum ve silisyumdan yapılmış yarı iletken malzemeler kullanılıyor. Yani elektronik temelini oluşturan bu yapı katı hal fiziği içerisine girdiği için demek ki atom fiziği değil de bunun katı hal fiziği olması gerekiyor. Cevap bize hangileri yanlıştır şeklinde sorulduğu için yalnız 3 yanlış eşleştirilmiş arkadaşlar. O halde cevap C seçeneği olmalı.
Sorumuz fizik biliminin alt dallarını yazınız şeklinde sorulmuş. Fizik biliminin totalde 8 tane alt dalı var. Bunlardan ilk 4'ü klasik fizik içerisinde, son 4'ü de modern fizik içerisinde yer almış oluyor. Mekanik, elektromanyetizma, optik ve termodinamik klasik fizik içerisinde yer alan alt dalıdır. Yine atom fiziği, nükleer fizik, katı hal fiziği, yüksek enerji ve plazma fiziği de bunlar da modern fizik içerisinde yer alır. 8 tane bunları da bu şekilde belirtmiş olduk. Fizik biliminde optik alt dalının çalışma alanları ile ilgili 4 tane örnek veriniz şeklinde sorulmuş. Optik neydi arkadaşlar? Optik, ışığı ve ışıkla ilgili tüm durumları inceleyen fiziğin bir alt dalıydı. Işıkla ilgili neler var? Gölge, aydınlanma, yansıma, kırılma, kırınım, girişim, Doppler, bunların hepsi optikle alakalı durumlar olmuş oluyor arkadaşlar. Demek ki burada örnek veriniz diyor. Aynalarda yansıma gerçekleştiği için aynaları örnek verebiliriz. Yine mikroskoplarda mercek kullanılıyor. Gözlüklerde mercek kullanılıyor. Yine kameralarda mercekler kullanılmış oluyor. Yani hepsi ışıkla ilgili durumlar olduğu için örnek olarak bu 4 tanesini sıralayabiliriz. Aşağıda bazı konular verilmiştir. Bu konuların karşısına fizik biliminin çalışma yaptığı alt dalını yazınız şeklinde sorulmuş. İlk olarak pusula ile yön tayininin yapılması. Bu arkadaşlar elektromanyetizma alt alanı içerisine girer. Elektromanyetizma. Evet, gelelim şimdi ikincisine. Gezegenlerin hareketleri. Gezegenler nasıl hareket ediyor? Güneşin kütle çekim kuvveti etkisiyle. Kuvvetin etkisi altında olan cisimlerin denge ve hareket durumlarıyla mekanik uğraşıyordu. Mekanik. Gökkuşağının oluşması. Gökkuşağındaki arkadaşlar bir kırılma neticesinde renklerine ayrılması söz konusu. Yani bir optik, ışıkla ilgili bir durum olduğu için optik alt alanı ilgilenir. Hortumun oluşması arkadaşlar yüksek hareketteki ve oval yapıdaki bir hava hareketi söz konusu. Bu da yine mekanik içerisinde yer almış oluyor. Kutup ışıklarının oluşması, buna aurora kutup ışımaları diyoruz. Güneşte sürekli patlamalar meydana gelip dünyanın yerin manyetik alanıyla iyonosfer tabakasındaki gazları iyonize ediyor ve ışıma yapıyor. Gün ışığından, yani genelde yeşil renkli oluyor kutup ışımaları. Diğer renklerde de olabiliyor enerjisine göre. Bunlar elektromanyetizma alt alanı içerisine girer. Elektromanyetizma ışıma olduğu için. Sonra leke tutmayan duvar boyası. Bunlar katı hal fiziği içerisinde, yani yoğun haldeki maddelerin esneklik, optik, elektrik, manyetik gibi özelliklerini inceleyen fiziğin alt dalı katı hal fiziğiydi. Fosillerin yaşının belirlenmesi. Bunu arkadaşlar karbon testi diyoruz. Nükleer fizik, yani çekirdek fiziği içerisinde yer almış oluyor. Yani yarılanma ömründen yararlanılıyor. Yine roket teknolojisi, bu da yüksek enerji ve plazma fiziği içerisine girmiş oluyor. Yüksek enerji ve plazma fiziği. Plazma fiziği şeklinde olacak. Yine kuantum bilgisayarlara baktığımızda kuantum bilgisayarlarda arkadaşlar kuantum fiziği parçacık fiziği anlamına gelmiş oluyor. Küçük parçacıklarda atom, yani Burada biz aslında nano boyutlarda nesnelerle uğraşmış, yani atomik boyutlarda nesnelerle uğraşmış oluyoruz. Kuantum bilgisayarlarda atom fiziği içerisinde yer almış olacak. Fiber optik kablolar. Optik kablolarda arkadaşlar haliyle yansıma özelliği kullanılarak kablonun içerisinde hızlı veri aktarımı sağlanmış oluyor. Yani burada optik yansıma özelliği kullanıldığı için optik alt alanı içerisine girmiş olacak. Sorumuz fizik bilimine katkıda bulunmuş 4 bilim insanının ismini yazınız şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar 4 tane bilim insanını isimlerini tek tek yazalım. Birincisi Feza Gürsey. Bakın bu Feza Gürsey. Feza Gürsey. Fizikçi ve matematikçi aslında bu Gürsey. Yine ikincisi Albert Einstein. Albert Einstein. Einstein. Yine Nikola Tesla arkadaşlar bu. Nikola Tesla. Bu da arkadaşlar Güneş sisteminde gezegenlerin hareketlerini 3 kanunla açıklamış Kepler kanunları olarak ifade ediliyor. Johannes Kepler. Johannes Kepler şeklinde burada 4 tane bilim insanını bu şekilde verebiliriz.